Merhaba sevgili takipçilerim. Hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi biliyorsunuz bu matematik konusunda gerçekten takipçilerimin büyük bir çoğunluğu sorun yaşıyor. Bu konuyla ilgili bana yorumlar kısmında çok soru geldi. Ve ben bu konuda biliyorsunuz arkadaşlar matematik dersine nasıl çalışılır diye en az 4 tane video paylaştım. Şimdi matematiği sıfır olan birisi ne yapacak? Matematiği nasıl başaracağız? Ben bunu size detaylı bir şekilde anlatacağım. Biliyorsunuz ben kimyagerim arkadaşlar ve mesleğimdeki 21. yılımdayım. Ve bu tecrübelerimden yararlanarak kendi uyguladığım yöntemleri ve gördüklerimi size aktaracağım. Değerli dostlarım, öncelikle şunu kesinlikle ihmal etmemeniz lazım. Matematiği sevmeden asla matematikten başarılı olamazsınız. Bir şeyi sevmeden siz hiçbir şekilde onda başarı sağlarsanız bile bu göstermelik bir şey olur. Onun için sizden rica ediyorum. Öncelikle bir matematik sevelim. Çünkü matematik bulmaca gibi bir şey. Çözdükçe daha çok içinde derinlemesine mutluluk görüyorsunuz ve gerçekten matematik insana mutluluk veren bir şey. Ve en güzel derslerin başında geliyor matematik. Yeter ki çözebilirsiniz, yeter ki sevmeye çalışın ve anladığınız an bunlar oluşuyor. Anlamadığınız zaman, başaramadığınız zaman hiçbir ders sizin için sevimli, güzel, sevecen olmaz. Bu anlamda bir ilk önce şu tabularınızı bir kırın, matematiği özümseyin, güzel bir ders olduğuna inanın ve o inançla yaklaşın matematiğe. Ve değerli dostlarım, şunu da net olarak öğrenmeniz, bilmeniz ve algılamanız lazım. Matematiği herkes başarabilir. Kim olursa olsun matematikte başarısızlık diye bir şey yok. Yeter ki ona güzel bir şekilde yaklaşmayı, güzel taktikler, güzel yöntemlerle ona yaklaşalım. Matematiği herkes başarabilir. Ne dedik? Yöntemlerimiz yanlışsa biz matematikte başarısız olacağız. Onun için matematiği mutlaka başarabilirim diyeceksin kendine. Matematiği başaramayacak hiç kimse yok yeryüzünde. Buna inanın lütfen. Evet, seviyoruz ve başaracağımıza inanacağız. Sonra değerli dostlarım, sonra matematikte başlama seviyemiz en alttan başlayacak. En böyle hani deriz ya rakamlardan, sonra sayılardan başlayacağız. 4 işlemden başlayacağız arkadaşlar.
Çarpım tablosunun hepsini öğreneceğiz arkadaşlar. Bu şekilde başlayacağız ve ince ince eleyerek arkadaşlar bir konuyu kavramadan, öğrenmeden asla diğer bir konuya geçmeyeceğiz. Bunu böyle yaparsanız gerçekten zaten ilk konular çok basit. Herkes birkaç tekrarla, birkaç soru çözerek bunun üstesinden gelebiliyor. Ve zaten değerli dostlarım, ilk konulardan, temel matematikten eğer bir sorununuz yoksa diğerleri aynı hani böyle bir ipi ucunu tutarsınız ya, çekersiniz sonra öyle hepsi kopar gelir o ipi ucunu tuttuktan sonra. Gerçekten matematik bu şekilde. Bakın ben matematikte yemin ediyorum size 1 bölü 2 deriz yani 1 bölü 2 artı 1. Vallahi ben bu işlemi bilmeden matematiğe başladım. Ve değerli dostlarım ben o zaman 13 net bırakmıştım üniversite giriş sınavında. Ve değerli dostlarım sonra KPSS'den 30 sorudan 27 tanesini işaretledim. 2 tanesi yanlış, 25 tanesi de doğru çıkmıştı. Bu anlamda matematiği sıfır olan ben başardım. Ama nasıl biliyor musunuz? Siz o bakın ben hani derler ya hocam bize yayın evi öner, hocam bize kitap öner. Değerli dostlarım bakın matematiğin konu anlatımlı kitapları var. Bir tanesini alın. Bakın bir sürü yayın evi var. Girin Google'dan bir tanesini alın ve o anlatarak konuyu geçiyor ya, konu anlatımlı. Siz o konuyu kavramak için orada ne yazıyorsa onları özümsemeye çalışın. Anlamadınız mı? Hemen o konu başlığını YouTube'da yazın, anlatan bir öğretmeni bulun. Ve o öğretmenin anlatımından da öğrenin. Ve gerçekten bir bakmışsınız ki çözmüşsünüz. Çok zor bir şey değil. Zor olduğunu düşüne düşüne bu hale geldik. Bakın değerli dostlar, ilkokul 1. sınıftan başlamak üzere lise sona kadar matematik dersi gören birisine bakıyorsunuz. Ve üniversite sınavına giriyor, bir tane bile matematik yapmıyor. Niye? Çünkü ya sevmemiş, ya zor olduğuna inanmış ya da yanlış yöntemlerle yaklaşmış. Siz bir konuyu anlamak için farklı kaynaklardan YouTube'dan videolar izleyin. Gerçekten onlar size çok güzel yöntemler gösterecektir. Anlamanızı sağlayacaktır bu yöntem. Ve değerli dostlarım, eğer ki süreniz azsa o az soru çıkan ilerideki konulara çalışmayabilirsiniz. İlk konulardan diyelim hani 3 tane geometri sorusu var biliyorsunuz, KPSS için konuşalım. 20 tane matematik sorusu var. Değerli dostlarım, siz inanın böyle ona biraz çalışsanız birkaç ay diyelim, gerçekten 15-20 net bırakmak işten bile değil. Çünkü bir yerden başladığınız zaman matematik artık yavaş yavaş kendini size adıyor.
Vallahi billahi matematik nankör bir ders değil. Derler ya nankör ders. Nankör ders yoktur. Yeter ki siz onu bir sevin, onu özümseyin, ona bir güzelce yaklaşım sergileyin. Gerçekten halledersiniz. Ve diğer bir konu arkadaşlar, bol bol soru çözeceksiniz. Bakın konuyu kavradıktan sonra, konuyu öğrendikten sonra anladınız ve soru çözmüyorsunuz. Bu sefer yine olmaz. Çok soru çözeceksiniz. Böyle delirircesine soru çözeceksiniz. Ve gerçekten halledemeyeceğiniz hiçbir konusu kalmadığını göreceksiniz. Bana inanın, bana güvenin, dediklerimi yapın. Matematiği nasıl hallettiğinizi göreceksiniz. Ve yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere diyorum.